Kripto Zirve kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto paralar ile ilgili videolar için takipte kalın. Shiba Lands olarak adlandırılan yeni projeleriyle Shiba Inu geliştiricileri, Sandbox ve Decentraland gibi Metaverse ile ilişkili kripto projelerine rakip olmak istiyor. Proje kapsamında dijital arazilerin çok yakında satışa sunulması planlanıyor. Shiba Lands projesiyle ile ilgili planlar çerçevesinde merkezsiz borsa ShibaSwap tokeni olan Dogekiller'a, L E A S H, sahip olanların ilk satış aşamasında öncelikli satın alma hakkına sahip olacakları duyuruldu. Bu gelişmenin ardından L E A S H fiyatı, bugün yüzde elliyi aşan bir yükseliş gördü. L E A S H, yedi Şubat tarihinden beri yükselişine devam ederken sekiz yüz kırk beş dolar seviyesinden yüzde yüz on oranında değer artışıyla şu an bin sekiz yüz yirmi beş dolardan el değiştiriyor. Shiba Inu ise bu hafta yeniden en büyük bin Ethereum cüzdanının satın aldığı ilk on kripto varlık ve en çok kullanılan akıllı sözleşmeler arasında girmesine rağmen bugün zayıf bir fiyat hareketine sahip. S H I B tokeni, dün yüzde beşlik bir düzeltmenin ardından bugün açılış fiyatına göre yüzde iki virgül beş oranında değer kazancına sahip ve otuz bir sent seviyesinde bulunuyor. Shiba Inu'nun Metaverse ekosistemi şu an geçici olarak Shibverse olarak adlandırılırken geliştiriciler yeni bir ismin bu ay sonuna kadar açıklanacağını duyurdu. Shiba Inu ekibi, son blok gönderilerinde Metaverse projeleri için yeni ortaklıklar kurulacağı yönünde sinyaller de verdi. Metaverse'ün hızlı yükselişi. Metaverse ile ilişkili kripto varlıklar, özellikle sosyal medya devi Facebook'un adını Meta olarak yeniden markalamasından sonra Ekim ayının son günlerinden başlayarak önemli yükselişler gördü. Ethereum tabanlı sanal gerçeklik platformu Decentraland'ın yerel tokeni Mana, Metaverse ile ilgili diğer projelerle birlikte geçtiğimiz dönemlerde önemli değer artışları gördü. Bu hafta ise iki bin yirmi bir yıl sonu fiyatlarına geri dönen Mana, üç dolar dört sent seviyelerinde bulunuyor. Ünlü rap yıldızı Snoop Dogg, diğer önde gelen Metaverse platformu The Sandbox ile ortaklığı da ses getiren gelişmelerden biriydi. Hatta sanal ortamda Snoop Dogg'un komşusu olmak isteyen bir yatırımcı, bunun için dört yüz elli bin dolar ödedi. Sand tokeni, bugün dört virgül yedi dolarda el değiştirirken bu hafta geçmiş dönem verilerine göre dört virgül dokuz dolardaki direnç seviyesini kırma mücadelesi veriyor. Facebook'un ardından birçok dev şirket, bu yeni teknolojik trendi kaçırmamak için Metaverse çalışmalarına yoğun ilgi göstermeye başladı. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir.